Melami taifesi bir yandan riyadan uzak, riyayı terk etmesi, yani gösterişten uzak. Melami taifesi sevinmez insanlar onu övsün, sevinmez onu böyle yüksek bir şeye kaldırsın. Belirsiz bir halde olması gerekir. Hatta unutulan bir kişi bile olması gerekir. Yunus Hazretleri'nin dediği gibi, ölümüm der ancak der bir hafta sonra çak duyulsun. Ölümüm bir hafta sonra çak der anlaşılsın, duyulsun. Zaten Melami taifesi halkın kisvesine bürünmüş. Onun için bir tacı yok başında, bir hırkası yok başında. Şu saltanatı yok, bu saltanatı yok. Herkesin giyindiği gibi, taşındığı gibi efendim bir kisveye bürünür. Normal, herkes nasıl? O da öyle. Aman efendim, bir yere gittim, mevlidi olsun, ziyareti olsun, bir hangisini. Bana itibar göstermediler. Bana saygı göstermediler. Güzel beni konuklamadılar, şey etmediler efendim. Böyle düşüncelerden sıyrık olması lazımdır insan. En fazla zaten insanların gönüllerinin kırıldığı, darıldığı, gücendiği böyle bir mevzulardır. Gittim, güzel karşılamadılar. Saygı göstermediler bana. Efendim de benim için kimse ayağa kalkmadı. Saymazlar beni. Bilmem ne. Böyle düşünceler insanı kahreder gider.
Bundan dolayı size böyle bir şeyle aklınızı yormazsınız. Gücenmeyin, darılmayın. Bakın, belirsiz bir hale gelin. Ve öylelikle riyadan ve gösterişten sen kurtulmuş olsun. Gösterişten kurtulan bir insanda zaten kibir kalmaz, gurur kalmaz, benlik kalmaz. Onun için onun yaşayışı zorlamaz onu gururu, kibiri. Ta ki böyle şeyleri umsun, beklesin. Ta gücensin, darılsın. Melami taifesi gizlenen bir kuldur. Kendini gizleyen, saklayan bir kuldur. Meşhur değildir, bilsinler onu herkes. Niçi alimdir, niçi mürşittir, niçi büyük bir kişidir, ulu bir kişidir diyerektir. Görürsünüz niçin ki bu melamilik hep kibirin, gururun, gösterişin, riyanın zıttı olmak. Yani